Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi Hande Erçel'in Magnum reklam çekimlerinden muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Hande Erçel yine muhteşem görüntülerle yine gözleri kamaştırıyor. Sizler için Hande Erçel'in muhteşem karelerini paylaşıyorum. Hande Erçel'in reklam çekimleri ve birçok yerlerden oldukça güzel görüntüleri herkes tarafından merakla izleniyor. Hande Erçel'i severler her zamanki gibi gözde kulakta olun. Sizler için ondan gelen muhteşem video görüntüler ve şaşırtan kareler olacak. Evet arkadaşlar, Hande Erçel güzelliğiyle daima gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Hande Erçel'in bu güzel görüntülerini sizler için severek paylaşıyoruz.